Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miran ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta beni evlat edinin oyununu oynayacağız. Bu arada arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Biz on beş aboneydik, on üçe düşmüşüz. Bunu düzeltmemiz lazım. Like atıp abone olduysanız hemen videoya geçelim. Bu oyun zaten bayağı popüler oyun, bayağı bir oynanıyor. Hemen geçelim. Yeşil yapalım. Videoya geçtik. Next, next start. Ne yapacağız? Oyunu bilmiyorum da. Bu güzel, bu güzel. Abi şu, heh. Bu güzel, bunu takalım. Şunu iptal edelim, bu kalsın. Üst olarak ee, bu güzel, bunu seçelim. Don olarak bunu seçeceğim. Şapka ee, bu olsun, bu güzel. Yok. Büyük bir şapka lazım. Bu nasıl? Bu çok kötü oldu. Bunu takalım. Aa, bu çok kötü. Şapka takmayalım. Bu ne adını bilmiyorum ama. Kılıç seçelim. Kılıç. Bak bu uyumlu oldu. Bayağı uyumlu. Şey adını unuttum bunun, neydi de. Neyse bunu koyacağım. Hani neremize taktık? Taktığımız gözükmüyor. Biz bunu takalım. Bu güzel. Gözlük olarak Aa, takmıyor. Aa, bu çok büyük. Bu nasıl? Tamam. Kalsın. Üstümüz biraz kötü oldu ama olsun. Ben bunu bu yapacağım ya, bu güzel.
Tam bunu seçiyorum. Ayakkabı. Ayakkabı terlik mi seçeceğiz? Terlik seçmeyelim. Şunu seçelim. Bu bayağı iyi arkadaşlar. Ben bunu koymuyorum. Yüz olarak bu güzel mi? Bu kesinlikle çok kötü. Arkadaşlar bu çok kötü. Ee, ne takalım? Ya şu an aklımda bir şey yok ama böyle kalsın. Bu nasıl? Kalsın. Bunu da takacağım, başlayacağım çünkü burası çok kötü. Bu da çok kötü. Buna çok kötü. Bu başlayalım başlayalım. Brrr. Bura ev. Tam. Tamam. Edit. Edit'e niye tıklayacağız? Ee, tıkladık. Bak burada bir şey çıktı. Abi evimizde şu anda hiç, hiç kimse yok. Dışarı çıkalım. Home. Dışarı çıktık. Kalem. Evimizi yapabiliyoruz mu? Neyse boş verin, uğraşmayalım. Buraya gideceğiz. Gidelim. Abi bizi nereye götürüyor? Aşağıya mı ineceğiz? Ee? Ha, köpek, köpek evlat edinmeye gidiyoruz galiba. Pek emin değilim ama.
Aa, galiba köpek evlat edineceğiz. Bu oyun da bayağı bir popüler. otuz dokuz milyar falan oynanıyor. Bayağı popüler oyun. Buraya gideceğiz. Burada ne işimiz var? Koşalım, koş koş. Sanırım köpek evlat edineceğiz. Rıbık. Abi nereye git götürüyor? Bura. E burada ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Bu arada arkadaşlar bu video birazcık uzun olabilir. Human diye birisi var. Pet. Next, okey. Tost yediriyoruz. Tam yedirdik. Yine açım diyor. Neye ihtiyacı var? Bunun galiba saçını kestireceğiz. Bir şey yaptık ama. Bu ne? Dışarı çıkacağız. Ya galiba pet evlat edindik.